Arkadaşlar merhabalar. Güzel bir fonksiyon sorusu yakaladık. Sizinle paylaşmak istedim. Evet, burada bir tablo verilmiş. Her harfe karşılık bir sayı geliyor veya her sayıya karşılık bir harf geliyor. Ve bize T fonksiyonu, F fonksiyonu ve G fonksiyonları bunlar verilmiş. Diyor ki Ü ve H harflerinin karşılık geldiği bileşke fonksiyonundaki görüntülerinin karşılık geldiği harflerle elde edilen sayıların ifade ettiği kelime aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar burada Ü ve H harfleri. Ü harfimiz şurada bakın 26'ya denk gelmiş. 26 ve diğeri de yani H harfimiz de 10'a denk gelmiş. 26'ya 10. Benim bu 26 ve 10'un karşılıklarını, yani bileşke fonksiyonundaki karşılıkları sorulmuş. Hemen 26'yı araştıralım. Şöyle T bileşke, G bileşke, F 26. Evet. F fonksiyonuna git, 26'yı bul demiş. F fonksiyonu nerede? Burada bakın. 5 artı 26'dan ne olacak burası? 31 olacak. T bileşke G 31'i araştırıyorum ben şimdi. G 31. X yerine G fonksiyonunda 31 yazdım. 2 çarpı 31. 62 bir daha 63. Yani T 63. T fonksiyonu bana ne söylüyor? Bunun açıklaması ne? X sayısının, yani buradaki parantez içine yazılan sayının 29 ile bölümünden kalan. Hemen bölelim 63'ü. 29'a 2 kere var. 2 kere var. 58 çıkarttık. 5 kaldı. 5. 5 hangi harfe gitmiş? D'ye gitmiş. 5'in karşılığı D oluyormuş. Bunu bulduk. Peki bir de 10'un karşılığına bakalım. 10. Yine T bileşke, T bileşke, G bileşke, F 10 lazım bize. F10. F fonksiyonuna gittik. 10 yazdık. 10 artı 5'ten ne oldu? 15 oldu. Bize T bileşke G 10 lazımmış. G fonksiyonuna gidip hemen 10 yazalım. 2 çarpı 10 20. Bir daha 21 geldi. G fonksiyonunda. Evet, şuranın cevabı 21. Şurada hata mı yaptık? Şurayı yanlış yazdık sanırsam. F fonksiyonunda 10 yazdım. 10 artı 5'ten 15 olacak. Bize G 15 lazım. 2 çarpı 15 30. Bir daha 31 yaptı. T 31 lazım oldu bize. T fonksiyonu ne demekti açıklamasında? 29 ile bölümünden kalan, yani 31 sayısını 29'a böldüm. 1 kere 29 29 çıkardık. 2 kaldı. Evet. 2 sayımız hangi harfe gitmiş? B sayısına gitmiş. Bunun cevabı da B. Yani bizim cevabımız 26 ve 10'a karşılık gelen ikili diyelim. D, B kelimesiymiş. Kelime diye sormuş. Böyle ifade etmiş olalım. Evet, çalışmalarınızda başarılar dilerim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.